Şimdi e, Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan şu anda Din Şurası'nda konuşuyor. Dediği şu: iki yüz yıldır bu toplumda bazı meseleler özgürce konuşulamıyor. Şu an bu meseleleri özgür bir şekilde konuşuyoruz diyor. Bu iki yüz yıl cümlesi Sayın Tayyip Erdoğan'ın projesinin anahtarı olan cümledir. Yani Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın problemi sadece Cumhuriyet'le değil, sadece Cumhuriyet'in temel değerleriyle, laiklikle değil, aynı zamanda Osmanlı'daki dönüşümle de, Osmanlı'nın bin sekiz yüzlü yıllardan başlayarak gerçekleştirdiği dönüşüm, Osmanlı'nın Osmanlı'nın batıya yönelmesi, oradan eğitim kurumlarını alması, teknolojiyi alması, Batı'yla bu çerçevede olan etkileşim, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın hedefinde olan, kabul edemediği bir etkileşimdir. Ben soruyorum, bin sekiz yüzlü yıllardan bu yana Osmanlı acaba bu topluma nasıl bir istikamet dayatmıştır? Biz Osmanlı deyince matbaayı Osmanlı'ya getiren İbrahim Müteferrika'yı anlıyoruz. Medreselerinde felsefe ve mantık derslerini okutan Fatih Sultan Mehmet'i anlıyoruz. Onları örnek alıyoruz. İstanbul'a mühendis mekteplerini kuran Osmanlı padişahlarını anlıyoruz. Sayın Tayyip Erdoğan'ın şikayet ettiği budur. Osmanlıca liselerde seçmeli ders olarak tabii ki okutulabilir. Konu o değil. Konu mezar taşı meselesi değil. Hem yirmi birinci yüzyılda olduğunuzu söyleyeceksiniz, teknolojiden söz edeceksiniz, bilimden söz edeceksiniz. Sonra bunlarla hiç ilgisi olmayacak şekilde on dokuzuncu on sekizinci yüzyıl kararları alacaksınız. Bu kararları Osmanlı bile almazdı.